Arkadaşlar o yolu açalım.
Bir battaniye alalım, battaniye.
Battaniye burada.
altı Şubat'ta yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nden buradaki arkadaşları, nöbetçi ekip amiri arkadaşı aramışlar. Konuyu iletmişler. Anında bana bilgi geçildi. Hazırlık yapılıp en kısa sürede yola çıkıldı. Önce ekip Adana'ya yönlendirildi. Adana sonrasında Elbistan'a yönlendirildi. Elbistan'a ilk varıldığında her yerin yıkılmış olduğu, binaların caddelerde çok az sayıda binanın ayakta olduğu, geri kalan binaların hepsinin yıkılmış olduğu, bir karmaşanın oradaki insanların paniklemiş olduğu gördük. Enkaz binalara gidildi ve o enkaz binalarda kimisinde kısa süreli, kimisinde çok uzun süreli çalışmalarla canlı ve cenaze çıkartma işlemleri yürütüldü. Zorlandığımız anlar tabii ki oldu. Birçok binada, birçok enkazda yaşadık. Bir anne, iki evladı enkaz altındaydı. Oğlunu çıkarttık, ambulansa teslim ettik. Baba diğer canları için orada ailesi için beklerken onu oradan uzaklaştırmak gerekiyordu. Çünkü kızıyla eşi hayatını kaybetmişti. Ama enkazın altından çıkartmak için biraz bekledik. Sebebi de babayı oradan uzaklaştırmaktı. Onu uzaklaştırdıktan sonra da anneyle kız evladın cenazelerini çıkarttık, teslim ettik. Öncelikle o bölgede sadece Kahramanmaraş'ta, Elbistan'da değil, altı Şubat depreminde ve onun öncesindeki ülkemizde yaşanan afetlerde hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Ülkemizin en büyük sıkıntılarından bir tanesi önlemleri yerine getirmemek. Evet, binalarımız sağlam olmalı ama binalarımızın içerisinde yaşam alanlarımızda aslında çok basit önlemlerle güvenli hale getirebiliriz. Acil iletişim planı hazırlamasını, acil durum afet çantası hazırlaması gerektiğini inatla söylüyoruz. Güvenli toplanma alanlarını öğrenmesini, gidip keşif yapmasını önceden özellikle öneriyoruz. E-Devlet uygulaması üzerinden bakabilir herkes. Çok basit önlemlerle yangınlar ve afetler çözülebiliyor. Eğitim almalarını özellikle vatandaşlarımıza, halkımıza önermek, duyurmak istiyoruz.
Yerle bir olmuş bir durum vardı şehirde ve tabii sokaklarda da insanlar, herkes yakınlarını kurtarılması için çığlık çığlığa bir görüntüyle karşılaştık. Elbistan'a ilk giden ekiplerden biriydik. Deprem bölgesi bu bayağı bir psikolojik olarak da zor bir süreçti. Ama itfaiye olaylarda zaten afet olmasına gerek yok. Bizim girip çıktığımız yerler, karşılaştığımız vakalar son derece hem psikolojik olarak, mental olarak ciddi manada zorlayıcı vakalarla karşılaşıyoruz. Depremin ilk saatlerinde özellikle artçılar çok fazla devam ettiği için bir yandan kurtarma işleriyle uğraşırken enkaz altında depreme mahsur kaldığımız durumlar da oldu. Bu da psikolojik olarak çok kolay olmuyor. Bir apartmanda Mahmut isimli bir arkadaş vardı. Yaklaşık yirmi saate yakın bir kurtarma süreci oldu. Birkaç saat daha eğer ki çıkaramasaydık onu, bacağı kesilmek zorunda kalacaktı. Ama çok şükür ki böyle bir duruma gerek kalmadı. Sağlıklı bir şekilde çıkmasına vesile olduk. Yaklaşık Dördüncü gündü kurtarıldığı vakit. İnsanların geneli şok halinde, tabii ki üzüntüler, acılar var. Bir yandan da belki yakınlarıma ulaşırız, sağlıklı bir şekilde kavuşuruz diye umut halinde beklemeyenler de vardı. Genel olarak kötüydü. Özellikle Maraş depreminde ilk üç gün sıfır uykuyla çalışıldı diyebilirim. Ne kadar bu olayların içinde çalışıyor olsak da bu işin her zaman bir psikolojik yanı vardır. Bunu da mümkün mertebe çevremize hissettirmeden, kendi içimizde daha çok yaşayarak atlatabildiğimizi düşünüyorum. Allah göstermesin diyelim ama bir afet olduğunda tabii ki cani gönülden vatandaşımızın yardımına koşmak için burada birçok arkadaşım yarışma moduna geçer.
Sokaklar neredeyse enkaz yığınlarıyla doluydu. Bu enkaz yığınlarının arasında araç geçişlerimiz çok zordu. Bize verilen koordinatlara ulaşabilmemiz için hep farklı güzergahlar kullanmak zorunda kaldık. O güzergahlarda giderken de etrafımızdaki insanlar araçlarımızın önlerini kesip sürekli bize yardım edin, ne olur bize yardım edin, ses geliyor, lütfen yardımcı olun gibi şeyler yaşadık. O an yetemediğimizi hissettiğimiz için aslında çok zordu bizim için. Enkazda çalışırken insanların umutsuzca, çaresizce bizleri izleyişi bizi yaraladı aslında. Onlara umut olmak istiyorduk çünkü. Elimizden yani ekip olarak orada çalışırken o insanların umudunu yeşerecek bir şeyler ortaya koymaya çalıştık. Ama o mutlu haberleri alamayınca tabii insanlar o çaresizliğiyle birlikte aslında büyük derin bir sessizliğe gömülmek beni çok yaralamıştı. Bir babanın çaresiz bir şekilde çocuklarının çıkartılmasını beklemesi ve üzücü haberi aldıktan sonra o anki görüntüsü hiç gözümün önünden gitmiyor maalesef. İtfaiyeci olduğumuz için görev bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü duygularımızı işin içine katarsak aktif olarak çok iyi bir performans sergilemeyiz maalesef.
Alttan da vur. Alttan da vur.
Zafer, arabaya gittim, düdük buldum. Düdük bulduk, tamam. Var mı?